Evet, herkese merhaba. Endeksi bugün ne yaptı diye bir yoklayacağız. Yakında HGV Trade'de göreceksiniz bu endeksle alakalı çizimleri daha rahat göreceksiniz. Hemen TradingView'e gelelim. TradingView'de daha önce yaptığımız analizleri görmek isteyenler burada grafik ara bölümü var. Buraya XU100 yazdığınızda daha önce ben bununla alakalı çizim yaptıysam görebiliyorsunuz. Şu an en son çizim burası zaten. Bir bakalım şimdi. TradingView'in güzel tarafı daha önce yaptığınız çizimde ne duruma gidiyor gösteriyor. Bakalım şuradan oka bastığımızda konuştuğumuz karar bölgesine doğru hareket etmeye çalışıyor. Burada bir zayıflık gösterdi. Şimdi bunu tekrardan çizilmiş halini konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Günlükte ne oldu? Şu an günlükte değiliz. Hemen günlüğe çekelim. Günlükte ne oldu? Önce bir günlükte bakalım. Evet. En son video çektiğimiz yerden itibaren konuştuklarımızı hatırlayan varsa en son biz nereye çekmiştik? Göstereyim hemen. Şuradayken endeksi konuşmuştuk biz ve konuşurken de demiştik ki karar bölgesinin üzerinde kapanış yapması gerekiyor. Eğer bu karar bölgesinin üzerinde kapanış yapmayı başarırsa bizim yukarıdaki ilk göreceğimiz günlük bazdaki direnç 1527 seviyesi. Şu an biz karar bölgesinin üzerinde bir kapanış yaptık. Bu kapanışın tabii ki burada kalmaması lazım, devam etmesi lazım. Teknik analizde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi 3 gün bir kapanış yapması gerekiyor. Daha önce bir kapanış yapmıştı ama sonra tekrar aşağı düştü. Şimdi bugün tekrar yukarı attık. Bu güzel bir haber borsamız için. Peki bu hareketin devamı gelir mi? Buradan trend çizmeye çalışanlar oluyor. Bu kadar kısa vadede trend çizmeyin. Yanlış olur teknik analiz açısından. Ama bugünkü görüntüye bakarsanız güzel bir görüntü. Burada şuna da dikkat etmek istiyorum. Üst taraftaki bu spike, yani yukarı gittiği zaman satıcıyla karşılaşması ve aşağı gittiği zaman da alıcıyla karşılaşmış olması aslında endeks açısından bir kararsızlık söz konusu. <coughs> Yine de bu kararsızlığa rağmen tekrar söylüyorum, karar bölgesinin üstünde durması bizim için olumlu. Şimdi bu Günlük bazda tabii ki. Günlük bazda bizim endekste yukarı olan yukarı bölgede hedefimiz 1527 seviyelerine gidecek mi acaba? Buna bakacağız. Aşağıda peki neresi var? Şu an aşağıda hala karar bölgesi destek olarak çalışıyor. 1476 seviyesi destek olarak çalışıyor. Eğer bunun altına kırması söz konusu olursa günlükte 1447 ara destek olarak duruyor burada. Yani bu ara destek noktasına çekilme ihtimali de söz konusu olur, karar bölgesini aşağı kırarsa. Şimdi biz buna daha yakından bakacağız. Endeksi izlemeden hisse senedinizi değerlendirmeyin. Çünkü endeks evet belki sizin hissenizi etkilemiyor gibi düşünebilirsiniz ama endeks eninde sonunda hisseleri bir şekilde etki ediyor. Şimdi Trading View'de saatlikte bir de biz ne çiziyoruz? Trade position dediğimiz bölgeler çiziyoruz. Bu trade position'lar, şu çizgi ortadan kalksın. Şimdi bu trade position'lar ne demekti hatırlıyorsanız? Demin günlükte çizdiğimiz bölge neresiydi? Şu ara direnç 1 ile karar bölgesinin arasıydı. Bu bölgeyi konuşmuştuk. Ve demiştik ki endeks yukarı gidecekse ne yapması gerekiyor? Bu karar bölgesinin üstünde kalmalı ve 1527'ye gitmeli. Peki bu 1527'ye bir anda gidebilir mi? Gücü oraya kadar yeter mi? Buna saatlikte bakıyoruz. Yani saatlikte bakma amaçlarımızdan bir tanesi bu. Ve her zaman videolarda anlattığım bir şey var. Bakın şimdi onu göstereyim size. Biz diyoruz ki hareketler genelde bir trade position'dan diğer trade position'a kadar oluyor ve bunu yarım kademe olarak yukarı veya aşağı atabiliyor. Aynı şekilde yukarıdan da aşağı düşerse bir trade position'dan diğerine kadar hareket anlamlı şekilde devam ediyor ve bir alttaki desteğe kadar gidebilir. Şu an bizim önümüzde endeks ne yapmış? Saatlik bazda baktığınızda endeks aslında şuradaki trade position'dan yukarı yönlü bir hareket yapmış. Tekrar gelmiş karar bölgesinde destekte tutunmaya çalışmış ve yine bu hareketi tamamlamak için bir hareket daha yukarı yaptı. Hemen hemen yakın seviyelere kadar gelmesine rağmen bu trade position noktasına gelmeden ne yaptı? Geri döndü. Şimdi ne olmalı peki? Şimdi makul ölçülerde baktığımızda hani bu bir saatlikte de hadi çizelim. Şuradan şöyle bir küçük bir kanal çizebilirsiniz. Ve bu kanalı kırdığını görüyoruz. Bu kırılım devam ederse tekrar karar bölgesine kadar geri çekilme ihtimali taşıyor. Peki endeks nereyi deniyor arkadaşlar? 1502'deki trade position'ı deniyor. Yani günlükte konuştuğumuz 1527 seviyesi, 1527 seviyesi için ilk geçilmesi gereken basamak 1502 seviyesi. Bu 1502 seviyesini geçtiği andan itibaren artık bizim için 1527'ler konuşulabilir rakamlar olurlar.
Birazcık daha peki saatlikte periyodu birbirine doğru yaklaştırırsak, sıkıştırırsak nasıl bir görüntü var? Bakın şöyle bakalım. Hani bu da size bir fikir versin. Normalde ben çizmiyorum ama yine bunu çizmeye çalışalım. Şurada destek almış gördüğünüz gibi. Ve şurada bir dirençle karşılaşmış şu üst bölgede. Yani bu iki bölge arasındaki harekette şöyle <clears throat> bir destek direnç söz konusu olabilir mi? Olabilir tabii ki. Neden olmasın? Hisse buraya kadar hissediyorum. Endeks buraya kadar gelip belki buradan sonra yukarıdaki 1502 seviyesini deneyebilir. Ama dediğim gibi şu son bölgedeki hareket ve bu hareketin kırılımı birazcık bende şüphe uyandırıyor. Yine de izlemek gerekiyor. Yani şuradaki durumu, endeksteki şuradaki durumu izlemek gerekiyor. Bu yukarı yönlü belki kanal içerisinde devam edecek. Dediğim gibi buraya gelip tekrar gidecek. Şu an endeks bugünkü hareketlerinde baktığınızda şurada küçük küçük ama pozitif mumlar yaratmış. Kapanışa yakın son 2 saatlik dilimde bu defa bir düşüş gerçekleştirmiş. Bunun yukarıda 1502'ye gitmesini yarından itibaren tekrar izlemeye başlayalım. Videolardaki yorum sayısına ve beğeni sayısına göre devamını çekiyorum. Eğer endeksi her gün izlemek istiyorsanız arkadaşlar olumlu olumsuz fikir beyan edebilirsiniz. Beğen ya da beğenme tuşuna basabilirsiniz. Ona göre biz endeksi tekrar değerlendireceğiz.